Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosu da birlikteyiz. Bugün yeni bir ay, yeni bir başlangıç, yeni bir zaman arkadaşlar. iki bin on iki bin yirmi dördün son ayındayız. Bakalım, umarım iki bin yirmi beşte bizlere hayırlısını, hayırlı ve güzel şeyler getirir diyelim. Ee, umarım güzel olur, güzel geçer. Ee, iki bin yirmi dört geride kalır ve iki bin yirmi beşte güzelleri gelir diyelim İnşallah arkadaşlar. Ama bu arada yoğun olduğum için arkadaşlar pek fazla video atamadım ama birkaç günden belki böyle biraz, e, geç kalırsam o zaman hakkınızı helal edin şimdiden. Ama bugün Pas'ı inceleyeceğiz. E, M V T Tank Battles'ta da en şey Pas inceleyeceğiz. Honor of Kings'te de son güncellemeye bakacağız. O şekilde videolarımızı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bu ay Pas'ta neler var? Öncelikle Pas'ta çok istenen F on altı C versiyonu var. E, onları ben alfa testi incelemiştim. K doksan Yapit var. E, T R iki yüz otuz var. Bunun yükleme süresi herhalde biraz da kısaltıldı diyebilirim ama aynı olabilir. dokuz, dokuz saniye zaten ama dokuz saniye hiç dokuz saniye gibi değildi. Hani görmüştünüz zaten siz de videoda. Gerçekten uzun süre dolduruyordu. Bunlar ne var? Kaptan Colt avatarı var. Bunlar zaten ücretsiz ikisi. Altın var yine. Geçiş puanı var. Ee, yükseltme puanları var. Tamam, güzel. Maritime Strike var. Bu da iyi. Bu yukarıdan aşağı doğru giden bir füze. Ben size başka bir füze daha göstereceğim ama o konu aklınızda bulunsun diye onu göstereceğim. O aklınızda bulunsun arkadaşlar. R P K var. Gayet güzel. Etraf nükleere dönüşecek yine. Ee, altın var. Yine bedava dolar veriyor. Bofors otomatik topları var. Bunları incelemiştik. Asıl mesele olan bu, e, bu da çok efektif değil. Yani ben bunun efektifliğini çok, Myriad'in de, e, S F'nin efektifliğini çok görmedik. Umarım biraz güncellemiş bir son haline bir bakmak lazım bunu tabi. En sonunda R F Typhoon uçak gemisi var arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi burada, e, sizin bana sorduğunuz bir füze var. Bunu siz başka yayıncılardan görmüşsünüz. Highfly iki füzesi bu. Arkadaşlar bu sorunun cevabı şu. Bu bir etkinlikle gelecekmiş. Bizim yayın, e, yayın, yayın, yayıncılarımızın sorumlu olan yetkili şunu söyledi. Bu etkinlikle gelecek. Bunu şimdi size verdik. Oyuncuları bu konuda bilgilendirin. E, etkinlik neyle gelecek bilmiyorlar. Şimdi diyeceksiniz abi yani oyunun kendi yapımcıları etkinliği neyle vereceğini bilmiyorlar mı? Tam olarak herhalde karar kılamamışlar. Yani çekilişle mi verilecek? E, ne bileyim bir hmm, paketle mi verilecek ya da konteynerda mı çıkacak bunu bilmiyorum. Onlar da bilmiyorlar ama sadece bu etkinlikte gelecek bir Highfly füzesi bu. Bu füze lazer güdümlü füze arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şimdi Maritime Strike'a geçeyim. Asıl mesele onu. Bir Maritime takayım ben. Maritime, Maritime nerede? O aşağıdadır arkadaşlar ya. Maritime o aşağı taraftaydı. Evet, buradaymış. Velakut'tan sökeyim ben onu.
Buna geçici olarak zirkon takmayacağım. Moskit takayım mı? Olur. Bir tane Maritime Strike koyuyorum buraya. Ki en azından füzeyi görmüş olun. High Fly füzesini sonraki ilerleyen videoda deneriz arkadaşlar. Bir Maritime Strike takayım. T R G'nin bir T R G ile de oynayalım. Hatta bir de onun bir de R P K ile. R P K ile de diğer gemide başka farklı bir gemide mi oynasak acaba? Neyse önce biz T R G'ye bu şekilde bir girelim maça arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Akya torpidomuz var. Gökdenizler var burada. Buraya Mirat alalım ya. Mirit alalım. Buraya Mirit. Mirit miydi onun da? Mirit olması lazım evet. Miryat adı. Bu nerede? Tayfun üzerinde. Tamam, Tayfun'da kalsın. Hiç dokunmayacağım. Bu şekilde Gökdeniz'e devam edelim. Maritime Strike. Bakalım bu bizim aslında T R G topumuz ne kadar etkili olacak? Bir bakalım. Takım ölüm maçı mı? Evet, takım ölüm maçı arkadaşlar. Hemen girip bir oyunumuzu oynayalım. T R G bakın. T R G'nin hasarı güzeldi aslında arkadaşlar. T R G iyiydi. Hızlıca bir maç yapalım. Maritime böyle havadan gidiyor arkadaşlar. Yani havadan yukarıdan aşağı doğru iniyor. Bilginiz olsun. M K, Mekik topumuz var üstünde. M K'nin yetmiş altı topu var. Hatamız burada. Güzel. Düşmanı bir aşmaya çalışalım önce. Yoksa bizi düşman aşmazsa, düşman bizi açarsa bizi öldürür. Daha doğrusu yok eder diyebiliriz. Sıkıntı yok. Hmm, buradasın sen. Vay da zengin. Buradasın. Tamam, o solmak lazımmış. Bizi bayağı da hasar aldı. Torpidolar falan da geliyor şimdi. Şimdi biz en azından tepenin arkasına kaçtık. Ses çok yüksek. Ses düşük aslında ama bana ses yüksek geliyor arkadaşlar. Oo, o da bayağı bir torpido sallıyor bize. Dur bakalım. Nükleerin bir tanesi şey Poseidon torpidosuydu o belli ki.
Hala daha bize bir şeyler geliyor ama. Evet, T R G şeyleri vurmuyor. Torpidoları vurmuyor. Bu bizim çok dezavantaj. Ama onlar da bizi çok felaket yerleştirdiler. Evet evet, bu torpido vurmuyor arkadaşlar. Çok büyük bir dezavantaj biliyor musunuz? Onun arkasında başkaları da var. Orada tek değil o. O kadar çok hasar veriyor ki. Bakın torpido, yani bomba atar çok geç doluyor ya. O biraz sıkıntı. Aslında şeyde zaten R P K da çok şey dolmuyor da. Olsun, varsa yine buna hasar verebildik. Ya kötü değil ama bakın torpido vurmuyor. Hmm. Torpido vurmuyormuş arkadaşlar. O kötü oldu. Torpido vurmuyorsa sıkıntı. Yani aslında denizaltı vurabiliyor ama torpido vurmuyor. Ben bunu anlamadım. Niye torpido vuramıyor ki bu torpido? Bu. Bir o tekrar okuyalım bunu. Hmm, deniz versiyonu su üstü ve su altı uzun menzilde vurmak için tasarlanmıştır. Güzel ama işte doldurma süresi uzun. dokuz saniye yine uzun ya. Bakın bu bunu üç nokta elli saniye bu A S V doldurmada iyi. Daha avantajlı hatta. Bakalım Rubu iki bin beş yüz koyalım. R P K'lar var burada mesela. R P K'ların doldurma süresi tabii daha uzun. Ama bunlar nükleer tıp başı tabii. O, o ayrı mesele. Doldurma süresi uzun arkadaşlar. Doldurma süresi uzun olmasa biraz daha şey olur da efektif olur da. Rubu iki bin beş yüz bakalım. Bunun şarj dolmuş. Onu ama onun hasarı da iyi. Doldurma da iyi, hasar da iyi bunda. Bunları kullanabilirsiniz ya ama denizaltı vurmuyormuş arkadaşlar. Bomba atarımız. Şöyle yapayım. Ben bir de High Fly alayım. Bu yeni gelecek. Ama şu etkinlikte yok bu füze. İsterseniz takayım mı ki acaba ya? Yani aklınız karışmasın diyorum da. Hmm, hani sonra gelip gelmeyecek konusunda hani kafanız karışır mı acaba? Neyse böyle kalsın, bırakın. Bu şekilde kalsın. Hmm, Roketsan. Bir de A S V oynayalım. Bir de böyle A S V oynayalım arkadaşlar. Ha, bakın fark edecek şimdi. Aslında hasar güzel veriyor da şey çıkaramıyor. Hasarı güzel verebiliyor ama efektifliği yok hmm, diyebiliriz.
Yine efektifli olan e, tam olarak bir bomba atarı A S V bakın daha mantıklı. Ama kötü değil. Hasarı çok güzeldi mesela. Gemiyi güzel eritiyor ama bunun tabi doldurma süresi olsun, torpido vurma konusunda olsun A S V daha biraz daha bir tık daha iyi. Ama diğerinin hasarı yüksek. Ama herhalde D P M'i vursan A S V biraz da ona yaklaşır gibime geliyor. Ha, yanlış bastık. Sorun yok. Şu bu oyunda biraz efektif oynayayım. Ben sadece bir, bir önceki oyunda şeye baktım. Ee, hasarları gösterme oynadığım için size. Topu falan kullan, ah, topu kullanacağım. Başka şekilde. Aşigara var. Bir gidelim. Buraya füzeler geliyor ama bizim hava savunma sistemleri onları engelliyor. Güzel. Oo, Gökdenizler bayağı iş yaptı burada. İki Gökdeniz çok güzel gidiyor gerçekten ya. Buna hiçbir şey diyemem. Şimdi onlar buradalar. Biz biraz gidelim. Biraz internet sıkıntı olabilir arkadaşlar. İşte bundan güzel taraf torpido vurabiliyorsun. Sanki bir tık daha A S V bir tık daha işlevselliği fazla gibi ya. Hasar da iyi ama T R G A S V bir tık daha sanki işlevsellik olarak daha iyi gibi. Multirol birçok çoklu göreve uyum sağlar gibime geliyor. Önüne geçmeyi iyi biliyor musun?
Onu da aldık. Güzel. A S V denizaltı falan iyi, iyi sıkar bu arada, bilginiz olsun. Yani gördüğünüz bak tık tık sıktı zaten. Evet, sanki bu şekilde biraz da e, V S videosu şey test videosu gibi oldu ama A S V bir tık daha iyi iş yapıyor ya. Dolum süresi hızlı ya. A S V biraz bir tık daha iş yapıyor. Şurada bırakalım. Bir Tayfun'a geçelim arkadaşlar. Sizi değer daha sonra hatırlat diyelim lan. Şu an buna uğraşmayacağım hiç. Diğer, diğer maça geçelim. Bu arada limanı nasıl buldun abi? Liman umarım güzel olmuştur. Evet, ben sevdim limanı. Ah, yıllar geçiyor arkadaşlar. Yani daha geçen yıl bak, daha geçen yıl belki başka limanlarımız vardı. Ee, bir şeye geçelim. Tayfun'a geçelim. Tayfun'la da oynayalım. Sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şimdi Crotail takılı bir tane. Crotail sökeceğim ben buradan. Ee, bunu başka bir şey koyalım ya. Olur. Garpun'la ikisi beraber kombine gitsinler. K B X bomba bon şey bombardıman uçağı. Kus F S de alabiliriz buraya. Kus F S de işimizi görecektir gibime geliyor. Kus F S'miz var mı? Yoksa da sıkıntı yok. Başka bir şey alalım. Mantis var. Şöyle çok oynamadıklarımız var mı ya? Böyle ben bazı dronları böyle oynamayı da seviyorum. Valkyrie var. Ee, Avenger var. Dronların çoğu takılı ya. Neyse. Dark Short var aslında, kullanabilir miyiz? Neyse neyse sıkıntı yok. Avenger dursun. Şu ototopu değiştirmemiz lazım. Denel kullansak mı? Ha, Bofors kullanabiliriz. Biliyorsunuz Bofors şu anda var. Var da iş, işlevsel değil. Biz Seahawk takalım buraya. Tamam. Seahawk F on altı C, Sea Lance füzesi tamam. Bu şekilde bir oynayalım bakalım nasıl olacak. Güzel bir hava şey benziyor. Ee, uçak gemisine benziyor ama keşke gayet değil diye başka bir yere geçelim. Ha, Pekin Körfezi olur bak.
Maç bulamadık ama olsun varsın. Bir dakika bekledik. Şöyle bir bombardıman uçağıyla gidelim bakalım. Onlar geliyorlar. Bizim gemiye saldırdı herhalde değil mi? Hemen saldırmıştır da. Sıkıntı yok. Avuçlar takıldı peşimize. Şöyle bir dönüp gidelim bakalım K B X'imizle. Biraz yükselelim. Uçak gemisini açalım. Füze alarmı veriyor hala. üç bin altı yüz metredeyiz. Hayır yani burayı tutan hava savunması var mı ya? Bizi ne vuruyor? Antonio. Şöyle bir uzaklaşayım bakalım buradan. Biz hala da şey menzilin içindeyiz. Torpidolar doldu. Torpido da yollayabiliriz. Yamato var orada. Tutar mı acaba ya? Uçak gemisini bir açsam ben.
Buradaymış, yanaştık. Neyse, en azından torpidoları fırlatabildik. F on altılar ölmüş mü? Ölmüşler. Ama şimdi gelir onlar. Oo, güzel hasar vermiştik be. Dur bakalım arkadaşlar, bir bakalım. Şimdi ne yapacağız? F on altıyı kaldıralım. Uç bakalım F on altıcığım. Sen nazar gülüm bombalarım vardı. Ne var orada? Visak var. Saptırıcı da basabilir de. Ama F on altı güzelmiş ya oynaması. Bir tur basacağım. Yukarı çıkacağım, uçacağım arkadaşlar. Bir tur daha basabileceğiz mi? Basabileceğiz. Tamam. Pardon. Hemen kaçalım buradan arkadaşlar. Çünkü biraz S S'lerin menzilinde kaldık. Ah. Hemen gemiye. Allah be, ölmezsek iyiydi. Neyse, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. F on altıya geçeceğiz. Devam edeceğiz. Duvisak varmış. Tamam, onu aldılar. Visak'ı bari alalım ya. Ben onların canlarını o kadar azalttım. Bizim takım ne yapıyor? Ah, Visak'ı göremedik. Vallahi ben bizim takım şu an ne yaptım merak ediyorum. Takım ölmekle meşgul. Neyse. Onu aldılar en azından ama. Tabi Battle Cruiser falan var. Onları nasıl alacağız bakalım. altmış D P'ye bu. Allah bu. Şunu şuraya çekeyim ben.
Yok, iyi hasar veriyoruz da bizim takım çoktan göçtü. Hmm. Takımın çökmesi iyi olmadı ya. K doksan Lapid var da. Yani H S S ne yapacak zaten. Yani Myriad şeyler de çok şey efektif değil mesela. Siz de görüyorsunuz. Denizaltı çok bir şey yapamam. Olsun varsın. Şimdi ben öndekini bir almaya çalışayım. Ama iyi savunuyor ama. İyi savunuyoruz ama gemiyi. Özellikle ototoplar çok iyi savunuyor şu anda. Sea Lance füzeleri de iş yapıyor ha. Şu otolar falan bayağı güzel çalışıyor. Bunlar onu alır. Vallahi onu aldık. Dur bakalım maçın kaderi nasıl olacak. Vallahi şeyim bitti. Ee, ne o? Ee, can yenilemem bitti ama oto-, otomatik can yenilemeyi kullanacağız o zaman. Bu San Antonio mu? Evet, ta kendisi. Oo, Yamato geldi. Yamato bizi ye-, yiyebilir. Yamato yer bizi.
Ya olsa bir şeysi yok ama olsun varsın yer bizi yani. Ama çok iyi hasar attık ya. Çok iyi hasar attık. Sonuna kadar da direndik. Takım biraz daha iyi oynasa işte olacakmış bizim şey ama ya iki milyon hasar atmışız yani. Onlar da Zuk-, Zukaku iyi atmış ama olsun varsın. Bizim takım baksanıza. Bizim takım yerlerde. Neyse sorun yok. En azından oynadık. Yani bizim takım zaten bir iki kişi oynamış. O da kırk dört seviye olan. Bizim diğerleri oynamamışlar ki zaten karşı takımınınki de şey bala oynadı yani resmen. Bizimler var ya bot gibi oynadılar. Neyse önemli değil ama güzeldi. iki milyon hasar atmak da az değil onunla. Vallahi arkadaşlar en azından hani gördüğünüz video, e, ekipmanları gördünüz. Bakalım artık hani karar sizin dediğim gibi netice her zaman sizin. E, şöyle bir pasa bir daha bakalım. R P K var. R P K'yı denedik. Bunlar kanalda çoğu şey var. Bofors var. E, kamuflajlara baktık sizinle biz. Hmm. Burada dondurucu var. Güzel. Kamuflaj daha olması lazım. Heh. Kış cazibesi. Aynen öyle. Bunları buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.